Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün Başkent Durağı'nda Konya Hastanemizden Çocuk Cerrahisi Uzmanı Operatör Doktor Mehmet Narsat Bey ile birlikte olacağız. Doktor Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederim.
Evet. Değerli konuklar, bugün yeni doğan cerrahisini ve doğumsal anomalileri konuşacağız Doktor Mehmet Bey ile. Öncelikle tabii ki haftanın sözü var. Onunla girelim. Charles Dickens'ın bir sözü diyor ki, dünyaya gelen her bebek bir öncekinden daha güzeldir. Evet. Buyurun, söz sizde Mehmet Bey.
Hocam yeni doğan aslında bizim branşımızın belki de en özellikli kısmı. Yani sizin de bileceğiniz gibi hani belirli bir yaştan sonrasında aslında daha erişkine yakın şikayetleri, daha erişkine yakın tedavileri oluyor çocuklarımızın.
Evet.
Ama özellikle yeni doğan çok daha farklı, çok daha farklı hastalıklarla da karşılaştığımız bir grubu oluşturuyor. Biz yeni doğan dönemi sıklıkla işte bağırsak sistemi problemlerini, üriner sistem problemlerini, genital sistem problemlerini, çocuklarımızın bir kısmında akciğer problemleriyle ilgili ameliyatlar yapıyoruz. Bu hastalıklarla karşılaşıyoruz. Günümüzde artık gebelik takiplerimiz çok düzenli, yani en azından büyük bir hasta grubumuzda çok düzenli olduğu için bu hastaların büyük bir kısmını da biz aslında anne karnındayken tanıyoruz. Özellikle acil ameliyat gerekecek ya da doğum esnasında, hatta bazen anne karnında müdahaleler yapmamızı gerektirecek kötü seyreden ya da bundan 50 sene öncesine göre kötü seyreden hastalıklarımızı doğduğu günlerde, hatta dediğim gibi bazen anne karnında bile müdahaleler yapabiliyoruz. Çocuk cerrahisi olarak en sık karşılaştığımız bu hastalık gruplarından Bağırsak tıkanıklıkları, yani yemek borusundan başlayıp popoya kadar, anüse kadar değerlendireceğimiz gastrointestinal sindirim sisteminin herhangi bir bölgesinde tam gelişmemişlikler bizim sıklıkla karşılaştığımız yeni doğan problemlerinden bir tanesi.
Evet. Sindirim sistemi.
Ayrıca gastroşizis, omfalosel dediğimiz karın duvarının tam kapanmaması sonrasında karşılaştığımız birçok hastalığımız var. Bu hastalıklar aslında yani hani biz kitabi bilgiler olarak işte 10.000 doğumda bir, 5.000 doğumda bir sıklıklardan bahsediyoruz. Burada da hastalarımız bu sıklıkları aslında hani çok nadir gibi düşünüyorlar. Evet, çok sık hastalıklar değil, nadir hastalıklar ama Türkiye'de yıllık işte son birkaç senenin verisi yaklaşık 1 milyon bebek doğuyor olduğunu düşünürsek bizim 10.000 doğumda bir dediğimiz bir hastalıktan ülkemizde her sene 100 yeni hastamız oluyor. Daha sık hastalıklarda da çok daha sık hastalıklarımız oluyor.
Evet.
En sık karşılaştığımız doğumsal anomalimiz aslında kitaplarda her ne kadar konjenital hastalıklar arasında geçmese de ya da bizim konjenital hastalıklar olarak deyince aklımıza gelen hastalıklar içerisinde geçmese de çocuklarda konjenital inguinal herni. Yani bizim erişkin hernisinden bir miktar daha farklı hem gelişim olarak hem vücuttaki o hernileşen, fıtıklaşan bölüm olarak bir miktar daha farklı bir şeyimiz var. Ve bu konjenital inguinal herni de neredeyse her 100 doğumda bir, hatta erkek çocuklar için her 50 doğumda bir olarak karşılaştığımız sıklıkta bir durum.
Evet. İki taraflı olma ihtimali de var.
Bunların <clears throat> tabii çok daha yani özellikle kız çocuklarda mesela iki taraflı görme sıklığını çok daha karşılaşıyoruz. Bazen şişlikleri olsa da olmasa da aslında orada bir açıklığımız oluyor çünkü.
Evet.
Çünkü bizim yaş grubumuzdaki fıtıklar hani erişkindeki gibi bir kas defekti sonrası zayıflama şeklinde değil, doğumda aslında işte kasık bölgesinin erkek çocukta yumurtanın torbaya indiği, kız çocuklarda o bölgenin damar ve sinirlerinin yayıldığı bir açıklığımız var. Bu anne karnında zaten bir açıklık olarak devam ediyor. Bu açıklığın biz genellikle doğumda kapanmasını bekliyoruz. Ama işte %1'lerde, 2'lerde bir oranla bazı bebeklerimizde bu kapanmıyor. Hani bu tip işte şişlikle şeyle gelen hani daha nispeten tedavisi basit diyebileceğimiz hastalıkların yanında doğumda çok daha ağır hastalıklarla karşılaşabiliyoruz. Ve bunların artık günümüzdeki anestezi imkanları, günümüzdeki yeni doğan bakım ünitelerinin gelişmişliği sayesinde biz yeri geldiğinde 300 gramlık bebekleri bile ameliyat edebilecek duruma gelmiş durumdayız.
Evet. Tabii bu arada tanıya geçelim isterseniz. Tanı imkanları çok gelişti. Girişte de siz bahsettiniz.
En çok kullandığımız tanı yöntemleri nedir? Özellikle intrauterin ve daha sonra doğum sonrası bu tanıları koymada. İsterseniz seyircilerimize bu konuda bilgi verelim.
Tabii ki hocam. Yani konjenital anomalilerin aslında tanısı rutin gebelik takibi. Yani bunu ihmal etmemek, bunu atlamamak. Hala ne yazık ki tabii çok daha kısıtlı bir grup olsa da işte evde doğumlar, takipsiz doğumlar gibi durumlarla hani tek tük karşılaşıyoruz artık. Evet ama karşılaşabiliyoruz. Rutin gebelik takibinde hani hem anatomik konjenital bozukluklar için hem kromozomal dediğimiz konjenital bozukluklar için rutin gebelik takibinde hastalarda beklediğimiz normal gidişat bozuluyor aslında. Bizim en temel tanı ya da ileri tahlil tetkik yapmak için bize en temel belirtecimiz bu. Tabii kadın doğum uzmanlarımız bu konuda hani çok daha detaylı değerlendirmeler yapıyorlar. Ama buradaki rutin gelişimimiz bozulduktan sonrasında o zaman burada daha detaylı değerlendirmelere geçiyoruz. Mesela işte karın duvarı kapanmamış bir bebek için anne karnında biz o karın boyutunun istediğimiz gibi gelişmediğini görebiliyoruz. Bu görme sonrasında da burada ekstra bir problemimiz var mıdır diye bakabiliyoruz. Ya da en sık anne karnında tanı koyduğumuz hastalıklardan böbrek şişmeleri, böbrek tıkanıklıkları, hidronefroz hastalığı dediğimiz intrauterin hidronefrozların artık %90'ına yakınını rutin gebelik takiplerinde yakalayabiliyor ve tanısını koyabiliyoruz. Tabii bunların öncelikle bir tarama kavramı var. Yani biz bir şeyden şüphelenmeden her bebekte, her gebelikte daha detaylı araştırmalar, daha detaylı değerlendirmeler yapmıyoruz. Ama taramalarda bir şüphelenmemiz, rutin takiplerde bir sıkıntımız olacak olursa o zaman işte daha detaylı ultrason incelemelerine geçebiliyoruz. Ya da sizin de bildiğiniz gibi işte artık ülkemizde çok şükür rutinleşmiş halde ikili ve üçlü tarama testlerinde kromozomal bir doğumsal problemden şüphelenecek olursak böyle bir durumda işte amniyosentez dediğimiz rahim sıvısından örneklemeler ya da koryosentez dediğimiz kordon kanından örneklemelerle şüphelendiğimiz şeyin gerçekten olup olmadığını ortaya koyabiliyoruz.
Çok önemli, evet.
Şimdi burada hastalarımızın aslında şöyle bir şeyi oluyor. Yani bu bebekte bir hastalık varsa da ben dünyaya getireceğim ya da bu bebeği istiyorum şeklinde bir yaklaşımımız oluyor. Burada şunu ayırmak lazım. Evet, yani bu bebeği bir hastalık varsa da dünyaya getirme tercihi tabii ki ailenin ve hastanın isteyebileceği ve yani normal doğal bir tercihtir. Yalnız buradaki taramadaki en temel şeyimiz, evet dünyaya getireceğiz ama dünyaya getireceğimiz, dünyaya geleceği zamanki koşulu bu hastalığa göre ayarlamak, bu hastalığa göre değerlendirmek bizim aslında tanıdaki en temel maksadımız. Yoksa hani bir grup hastamız var tabii. Yani bu bebek hani doğduktan sonrasında ne yazık ki yaşamla bağdaşmadığını bildiğimiz özellikle sinir sisteminin ağır doğumsal bozuklukları henüz bildiğimiz tıp literatürüyle hayatını devam ettiremiyoruz. Bu tip hastalıklar haricindeki hastalarda biz aslında yaşamı ya da doğumu iptal etmek ya da bir sezer, işte küretaj önermek gibi bir niyetle yapmıyoruz bu tanı testlerini. Bu tanı testlerini işte ilçede yaşayan bir hastanın olası bir doğumunda bir yeni doğan ünitesi gerekip gerekmeyeceği ya da işte doğduğu gün bir çocuk cerrahının olduğu bir hastanede doğumunun yapılıp yapılmaması ihtimalini değerlendirmek için yapıyoruz. Burada tanı testlerinden hala ülkemizde çok rutinine girmedi. Hani tabii ki öneriyoruz hastalarımıza, kadın doğum uzmanlarımız öneriyorlar ama artık biz anne kanından da özellikle kromozomal anomaliler için birçok hastalığın değerlendirmesini yapabiliyoruz. Yani özel genetik testleriyle anne kanında bahsettiğimiz bebek kanını anne kanından ayrıştırıp yapabildiğimiz birçok, yani eskinin o en sık bildiğimiz Down sendromu, trizomi 21 haricindeki birçok kromozomal bozukluğu da artık anne kanından değerlendirebiliyoruz zaten. Devletin henüz rutin değerlendirme ya da rutin tanı işlemlerinde olmadığı için çeşitli zorlukları var ama bu da tanı için bizim çok tercih ettiğimiz, soran hastalarımıza önerdiğimiz bir durum şeklinde devam ediyor.
Peki ben burada söze şöyle girmek istiyorum.
Tanıyı koyduk.
Tabii bir genel cerrah olarak yıllardır yaşadığımız sıkıntılar, teknoloji artıyor, tabii imkanlar artıyor, hastanelerimiz çok iyi durumda.
Tabii ki hocam.
Bununla beraber tabii çevre kirliliği, kromozom anomaliler, akraba evlilikleri diğer bir sorun. Bazı şeyler aşamadık gibi geliyor. Bu konulardaki görüşünüz nedir sevgili doktor meslektaş kardeşim? Evet, isterseniz biraz bundan bahsedelim. Yani sosyal bir olgu hala kürtaj tartışılabiliyor. Hala akraba evlilikleri var. Bazı bilimsel teknik çalışmaları karşı defanslar var. Aşılamaya bile olabiliyor biliyorsunuz. Bu konularda bir cerrah olarak düşünceleriniz nedir?
Hocam şöyle, yani biz temel olarak önerdiğimiz her işlemi aslında hastanın iyiliği için öneriyoruz. Yani evet, bildiğimiz literatür üzerinde hastanın iyiliği için öneriyoruz.
Muhakkak.
Bu bildiğimiz literatür üzerinde yani 50 sene sonrasında söylediğimizden farklı bir şeyler çıkmayacağını tabii ki garanti etme imkanımız yok. Ama güncel bildiğimiz literatür üzerinde hastanın iyiliği için öneriler yapıyoruz. Ve şunu biliyoruz, artık Özellikle işte gıdalardan aldığımız, çevreden aldığımız birçok yapay etkilendiğimiz malzeme var. İşte yapay etkilendiğimiz işte boya, gıda boyalarından, gıda takviyelerinden tutun da bu aralar çok gündem olan pestisitlere.
Evet.
Bunların hepsinin anne karnındaki bir bebeğe ne kadar etki ettiğini %100 bilmiyoruz ve %100 gösteremiyoruz. Ama şöyle bir literatür var zaten, akraba evliliğini özellikle söylediğiniz için. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir çalışmasında Dünya Sağlık Örgütü diyor ki aslında her birey ortalama 3 ila 4 tane taşıyıcı olarak bir kromozomal bozukluğa sahip. Yani bu demek oluyor ki hepimiz de aslında işte sonrasında devam edebilecek, sonrasından bir sonraki nesilde, iki sonraki nesilde karşımıza çıkabilecek bir altta bozukluğumuz var. Bu işte akraba evliliğinde hani birinci nesilde karşılaşmasak da aynı bölgelerde bile, yani küçük bölgelerden bahsediyorum, devam eden üçüncü derece, dördüncü derece akrabalıklarda bile evlenmelerin devam etmesiyle bir sonraki nesilde değilse de bir sonraki nesilde bu bizim taşıyıcı olduğumuz kromozomal bozukluklar karşımıza çıkıyor.
Muhakkak çıkıyor.
Evet, bunlar genel olarak azaldı. Bunun karşılığında da bizim rastlantısal bozukluklar dediğimiz, işte radyasyon etkisiyle karşılaştığımız genetik bozukluklar, işte gıdalardan aldığımız o gıda takviyelerinden karşılaştığımız genetik bozukluklar, çevre sebepli karşılaştığımız genetik bozukluklar ya da işte bundan belki birkaç sene sonra diyeceğiz ki 5G işte çocuklarda böyle bir etki yapıyormuş.
Çevre kirliliği. Evet.
Bununla karşılaşacağımız genetik bozukluklarla daha sık karşılaşmaya başlıyoruz, başladık, bunu biliyoruz. Bunları yani sadece ülkemiz için değil, tüm dünyada bunları takip eden sistemlerimiz var. Yani eğer gerçekten bir durum bir bozukluğa sebep olduğunu öngörür ya da gösterirsek ne kadar engelleyebiliyoruz tartışma götürür ama o durumu engellemek için birçok işlem yapıyoruz. Birçok, yani yapılıyor dünyada, birçok kampanyalar yapılıyor. İşte akraba evliliklerinin önlenmesi de belki bu kampanyalardan işte hala ülkemizde sorun olan en geniş durumlardan bir tanesi.
Peki o zaman şöyle biraz cerrahi ameliyatlara gelelim, tekniklere. Hastalıklara göre en çok neler yapılıyor? Hangi ameliyatları tercih ediyorsunuz? İsterseniz seyircilerimize bu konuda bilgi verelim. Buyurun.
Hocam çocuk cerrahisinin aslında hala en sık ameliyatı ki dünyada yapılan en sık ameliyat olarak bile yazıyor literatürde sünnet. Yani sünnet diye bir kavram var. Sadece çocuk cerrahları değil, yani Türkiye'de yasa olarak doktor olan herkes yapabilir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Hani doktor dışı birinin sünnet yapması gibi bir kavram yok. Çünkü evet %80'i %90'ı problemsizdir sünnetlerin ama %10'luk %5'lik sıkıntı çıkabilecek hastalarda bir doktor tarafından sünnet yapılması en önemli durumlardan bir tanesi. Hani sünneti konuşmadan öncesinde belki daha cerrahi olarak az önce bahsettiğimiz çocuklarda kasık fıtığı, hani her 50 erkek bebekten birinde karşılaşabileceğimiz bir durum.
Evet. Sık.
En sık yaptığımız ameliyatta bu aslında ve diğer inguinal bölge ameliyatları diyelim. Yani sadece kasık fıtığı için değil, su fıtığı, işte yumurtanın doğuştan torbaya inmemiş olması durumu gibi kasık bölgesi ameliyatları,
Hareketli yumurtalık, retraktil testis dediğimiz, onu da belirtelim isterseniz.
inmemiş testis, retraktil testis dediğimiz hastalıklar bizim en sık yaptığımız hastalıklar.
Evet. Evet.
Hani bunlar dediğim gibi öyle binde bir falan gözüken hastalıklar da değil, %1 gözüken, 50'de bir gözüken ki işte yani Konya'da yıllık 25.000 kadar doğum olduğunu düşünürsek o sıklıkla karşılaştığımız hastalıklar. Bu hastalıkların hepsinde artık mümkün olduğunca dokulara ve çocuğa en az zarar vereceğimiz, mümkünse hastanede hiç yatmasına bile gerek olmayabilecek yöntemleri tercih ediyoruz. İşte teknolojinin gelişmesiyle karşılaştığımız minimal invaziv girişimler dediğimiz, laparoskopik ve endoskopik ameliyatlar dediğimiz yöntemleri kullanıyoruz. Yani ben özellikle kız bebeklerinde kasık fıtığı ameliyatlarının neredeyse tamamını artık işte tek bir kapalı kesiyle kapalı bir işlem şeklinde yapıyorum. Aynı şekilde daha önceden kapalı yapılamayan yeni doğan ameliyatlarında bile kapalı yöntemlerle işte doğuştan anüsü kapalı olan, poposu kapalı olan bebeklerde kapalı işlemlerle ya da kapalı destek işlemleriyle birçok ameliyatı biz eskiye göre dokuya daha az zarar vererek diyelim yapabiliyor durumdayız.
Evet.
Ve tabii bu teknolojik gelişmeler aynı şekilde hastanın ameliyat sürelerini kısaltmamıza faydalı oluyorlar. Yani buradaki en temel durumlardan
Konforla birlikte ameliyat sağaltım da rahatlıyor, kısalıyor tabii ki.
tabii bunu hani daha büyük bir çocukta ya da daha büyük bir hastada bir şey ekleyip hocam ondan sonra geçeyim.
Evet. İstersen ben bu
Daha büyük bir çocukta ya da daha büyük bir hastada ameliyat süresi belki çok sıkıntı değil ama biz 5 kilo bir bebekte bunu yaparken süreyi kısaltmak bizim için çok büyük bir konfor oluşturmuş oluyor bebek için de.
tabii anestezi daha azalmış oluyor. Yan etkisi azalıyor. Evet. Çok güzel bir bilgiler verdiniz de ben tabii ki sünnete gelince fimozis kelimesini aldım ben haftanın sözcüğü olarak.
Tabii ki hocam.
Sünnet derisinin dar olması ya da işte sertleşmiş olması.
Evet hocam.
İstersen buradan biraz bahsedelim. Seyircilerimize bilgi verelim. Neler yapmak lazım? Ne zaman sünnete karar vermek lazım? Bir de bu konuda açıklamalar yaparsanız seviniriz sünnet yaşı için. Buyurun.
Hocam yani bir fimozis için bizim söylediğimiz aslında fimozis 4 yaşına kadar fizyolojiktir diyoruz. Yani hani belirli bir normal kabul ettiğimiz fimozis var. Hala bazen işte rutin aile hekimi takiplerinde bile işte glansı çıkartıp bir temizleyin, bir açın gibi önerilerde bulunuluyor. Bunun faydasının olduğu durumlar olabilir. Yani her hasta bazında belki düşünmek lazım. Hani gerçekten çok dardır sadece idrar deliğinin ucu, faydasının olduğu hastalarımız olabilir ama biz 4 yaşına kadar ekstra bir problemimiz yoksa pipi başını görmenize, dışarı çıkartmanıza gerek yok diyoruz. Sünnetin yaşı için geldiğimizde çocuk cerrahlar için sünnet her yaşta yapılabilir. Yani bizim cerrahi teknik olarak şu yaşta yapılamaz diyeceğimiz bir sünnet yaşı yok aslında.
Evet.
Farklı sebeplerle tercih etmediğimiz yaşlar var, evet, ya da öncelikle önermediğimiz yaşlar var, evet. Ama biz işte doğduğu gün yeni doğan sünneti ki çok popüler, duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Yani dinleyicilerimiz de çok duyulan bir şey olduğu için söylüyorum özellikle. Yani biz bir günlük bir bebekte de uygun teknikle, uygun hazırlıkla sünnet yapabiliriz. İşte benim en büyük yaptığım erişkin hasta bakmama şansımızdan dolayı 17 yaşında bir erkek çocukta da sünnet yapabiliriz. Ama buradaki asıl mesele hangi yaşta, hangi yöntemi, hangi şekli, işte bölgesel uyuşturmayla mı yapacağız lokal anesteziyle, genel anesteziyle mi yapacağız, çocuğu hafif bir sedasyon mu vereceğiz? Bu planlamanın doğru yapılması. Yani her çocuğa her teknikle sünnet yapamayız.
Evet.
Evet, tercih ettiğimiz yaş grupları, yani ben tercihen yeni doğan dönemi sünnetini yapmıyorum, önermiyorum. Şimdi buradaki temel cerrahi mantıklarımızdan, yani çocuk cerrahinin temel mantıklarından bir tanesi, biz bir ameliyat eğer mümkünse çocuğa bir zarar vermeyecekse yeni doğan dönemi geçtikten sonrasında, yani akciğer matürasyonu dediğimiz durum ve işte anneden gelen hormon etkileri dediğimiz durumlar ortadan kalktıktan sonra yapmayı tercih ediyoruz. Ben de sünnet için bunu tercih edenlerdenim.
Evet.
Ama şöyle bir durumumuz var. Çocuğun doğuştan bir böbrek hastalığı vardır. Yani yeni doğan sünnetini tavsiye eden hocalarımız da, yani madem biz idrar yolu enfeksiyonunu bir yaşın altında çok sık görüyoruz, o zaman ne kadar erken yaparsak bu kadar iyi tezini savunarak yapıyorlar. O yüzden belki de her hasta özelinde özellikle değerlendirmek ve düşünmek lazım. Ama şahsi görüşüm olarak eğer erken bir sünnet yapacaksak 3-6 ay arası, yok daha büyük yaşlarda bir tercih yapacaksak da 7-9 yaş arası diyorum hocam hastalarıma. Ama bu şu yaşta sünnet yapılmaz gibi bir şey değil.
Diyorsunuz. Çok güzel. Ya bir sınır koymamak lazım.
Şartlar ne gerektiriyorsa değil mi? Ona o aile karar verecek. Çocuğun durumu, psikolojisi bozulmayacak. Bunları hep düşünmek lazım. Bazı yerlerde yanlış adetler, yanlış baskılar olabiliyor. Yanlış inanışlar var dediğiniz gibi. Bunları bilinçli şekilde halkımıza anlatmamız lazım diye ben de düşünüyorum. İsterseniz Doktor Bey biraz da şeyden bahsedelim. Yani bu çocuksal konjenital anomaliler dedik, doğumsal hastalıklar dedik. Ailesel geçiş konusunda neler söyleyeceksiniz? Bu konuda hastalıklarla ilgili seyircilerimize bilgi verirseniz memnun oluruz.
Hocam ya ailesel geçişi özellikle bizim hastalık grubumuz için şunu söyleyebilirim. Bir, bazı hastalıklarımızın bir kan bağıyla, yani kromozomal geçiş dediğimiz geçişle direkt bir geçişi olmasa bile işte ailenin beslenme alışkanlıklarıyla, ailenin kültürel alışkanlıklarıyla, yani bir hasta işte 2 yaşından itibaren, 4 yaşından itibaren ağır baharatlı bir beslenmeye maruz kalıyorsa bu hastada gastrit olma imkanı işte doğduğu günden beri bizim Akdeniz beslenmesi dediğimiz beslenmeyle belki yaşayan bir hastada karşılaşma ihtimalimizden daha farklı.
Evet.
Ama bunun yanında kromozomal geçişli birçok hastalığımız var. Bu kromozomal geçişli hastalıkların devam etmesi, yani işte ya insanlar akraba evliliğini açıkçası hani tabii ki aileyi korumak maksadıyla yapıldığı hani kültürel yazılarda bu şekilde yazılıyor. Aileyi ve aile bütünlüğünü korumak maksadıyla tercih edildiği yazılıyor.
Evet.
Ama bu aslında gerçekten birkaç nesil sonrasında o ailenin neslinin bozulmasına sebep olan bir durum. Çünkü o dediğim gibi yani hepimizde taşıyıcı olarak bazı problemler var. Ha bunları bilmiyoruz yani bir klinik ya da bir önümüze bozukluk şeklinde çıkmadığı için bilmiyoruz ama birkaç nesil bu döngüyü devam ettirdiğimizde bu sonraki nesilde karşımıza çıkıyor oluyor ve nesli hani en azından bizim sağlık dediğimiz alanda, fizyolojik alanda bozma şeklinde devam ediyor şeklinde oluyor.
Daha sağlıklı, daha dinamik, daha verimli bir nesil için bunlara da dikkat etmek gerekiyor kanımca.
Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor hocam.
Evet. Evet, programımızın sonuna doğru geliyoruz. İsterseniz hastalarımıza, hasta yakınlarımıza, seyircilerimize, çocuk cerrahisi ameliyatı olmuş olacak velilere önerileriniz ne olabilir? Gelecek için neler söylersiniz? Bu son sözlerinizi alalım. Ben de programımızı kültür panosuyla kapatacağım. Buyurun.
Hocam yani özellikle Aileler, bebekler ameliyat olur mu, küçücük bebek nasıl ameliyat olacak gibi bir yaklaşımla geliyorlar. Bizim işimiz gerçekten küçük bebekleri ameliyat etmek. Bunu söylüyorum, bunu her seferinde dile getiriyoruz. Ve bunlar için eğitim aldık, bunlar için eğitimimizi tamamladık. Ve o uygun hazırlığı yaptıktan sonrasında tabii ki yani kötü giden, kaybettiğimiz farklı hastalıklar sebebiyle hastalarımız oluyor. Yani şunu kimse söyleyemez. Yani bir günlük bir bebekte bir ameliyat yapıyorken hiçbir şeyin problemsiz gidebileceğini, bu bebeğin o ameliyatı %100 kaldıracağını, hani sadece bebek için değil, hiçbir ameliyatımızda aslında böyle bir iddiada bulunmuyoruz. Ama biz bu işleri yaparken bebeklerin daha iyi olması için, daha konforlu bir hayat geçirmesi için yapıyoruz. Yani sünnetinden tutun fıtığına, apandisitine, göbek fıtığına, hangi ameliyattan bahsedecek olursak. Bunların yanında buna göre bir hazırlıkla yapıyoruz. Bu hazırlığın tam olduğundan emin olduktan sonrasında gerek olan her türlü ameliyat her çocuğumuza yapılabilir, yapabiliyoruz. Hani erişkinde bazı şeyler daha kabul edilmiş şekilde oluyor belki ama mesela çocuklarda da safra kesesi ameliyatı yapıyoruz. Çocuklarda da safra kesesinde taşla karşılaşıyoruz. Ya da işte çocuklarda da kıl dönmesiyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Ama biz bunlara hani çocuğa daha uygun olacak şekilde bir hazırlıkla ve çocukla daha uygun bir iletişim kurmaya çalışarak yapıyoruz.
Evet. Peki, çok teşekkürler. Başka bir programda görüşmek dileğiyle sevgili Narsat. Güzel bir program olduğunu ben düşünüyorum. Evet, ben programımızı kültür panosuyla kapatacağım.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkürler. Konya'ya selam ve sevgiler.
Çok sağ olun hocam. Ben teşekkür ederim.
Değerli konuklar, programımızı burada sonlandırıyoruz. Kültür panomuzda bir kitap var. Anne Terli Çocuklar için. Anıl Basılı'nın karalamaları, Eda Ertekin'in Tok Söz'ün renkleriyle hayat bulan kitapta uzakta aradıklarımızın bazen en yakınımızda olduğunu bizlere hatırlatıyor. Timaş Çocuk Yayınları. Müzikal olarak da yine tabii ki konumuz çocuk çocuk cerrahisiydi. Mini Mini Bir Kuş müzikali 0-7 yaş için pedagog onaylı eşsiz danslar ve gösterilerle dolu öğretici bir müzikal. İstanbul Hilltown'da 14 Haziran saat 11'de. Yeni bir programda görüşmek dileklerimizle.